Malum otuz Eylül yapılandırmanın son müracaat günü. Sizden de ricamız, halkımızın bunu duymasına aracılık ederseniz size minnet duyarız. Yapılandırmaya neden ihtiyaç duyuldu? Muhtemelen sahadan böyle bir talep geldi. Meclis de bunu olumlu karşıladı ve bir kanun çıkarttılar. yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı kanun. Tabii biz kurumlar kanunların uygulayıcısıyız. Ee, bir kanun çıkıyor ve bir süreli kanun ve bu süreyi kaçırmamaları için de vatandaşlarımızı bilgilendirmek istiyoruz. bin üç yüz yirmi altı sayılı kanunda kurumumuza borçları olan işverenlerimizin ve sigortalıların borçlarını yapılandıracağız. Hangi borçları yapılandırma kapsamına alıyoruz? Ee, onlardan başlayalım. iki bin yirmi bir Nisan ve öncesi dönemine ait olan sigorta primleri, genel sağlık sigortası primleri, işsizlik sigortası primleri, iş kazası, meslek hastalığı, malullik ve vazife malüllüğü sonucunda doğan rücu alacakları, daha önce altı bin yüz seksen üç sayılı kanunun kırk sekizinci maddesine istinaden yapmış olduğumuz taksitlendirmelere mükelleflerimiz isterlerse yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı kanunda, e, aktarabiliyorlar. Yersiz ödenen gelir ve aylıklardan doğan alacaklarımız var. Bağkur eski ismiyle şimdiki adıyla dört B sigortalılarının daha önce durdurulan hizmet sürelerini ihyası, ihyası halinde doğacak alacaklar. İsteğe bağlı ve topluluk sigortası primleri. otuza dört iki bin yirmi bir tarihinden önce işlenen fiillere ilişkin olup son başvuru tarihine kadar, yani otuz Eylül'e kadar tebliğ edilen idari para cezaları, kanun yayımı tarihinden önce asılları ödenen alacakların kanunun yayınlandığı tarih itibariyle henüz ödenmemiş olan verileri, beş bin beş yüz on sayılı kanunun ek beş, ek altı ve iki bin dokuz yüz yirmi beş sayılı kanun kapsamındaki sigortalılıklardan doğan primler, bir de Sosyal Güvenlik Kurumu'nca takip ve tahsil edilen damga vergisi, eğitime katkı payı ve özel işlem vergilerini taksitlendiriyoruz. Hangi alacakları taksitlendiremiyoruz? Daha önce de yapılandırma kanunları çıkmıştı biliyorsunuz. altı bin yedi yüz otuz altı, yedi bin yirmi ve yedi bin yüz kırk üç sayılı kanun hükümlerine göre bu kanun yayın tarihi itibariyle devam eden yapılandırma borçlarını yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı kanun kapsamına aktaramıyoruz. beş bin üç yüz doksan üç sayılı kanun geçici beşinci maddesiyle ona yedi iki bin dört tarihli ve beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Belediyesi Kanunu'nun geçici üçüncü maddesi kapsamında uzlaşılan belediye borçları, altı bin üç yüz altmış sayılı kanunla kapatılan belediyelerin devredilen borçları, sağlık hizmet sunucularına, yani hastaneler, eczaneler, optikçiler, Bu sağlık hizmet sunucularına yapılan yersiz ödemeleri ve bunlardan kesilen cezai şartlardan doğan alacakları da yapılandırmıyoruz. Bir de bizim gayrimenkullerimiz var. Buradan kira alacaklarımız var. Bunları da yapılandırma kapsamına almıyoruz.